Yeniden merhaba. En son nerede kalmıştık şu an hiç hatırlamıyorum. Çünkü birkaç gün çekemedim. Söke'deki çekimlerden sonra Kuşadası'na gittik. Kuşadası'nda üniversiteden arkadaşım Merve vardı. Ee, bir altı aylık bebeği olduğu için e, onu henüz tam olarak internete ve sosyal medyaya koymadıkları için orada çok fazla çekim yapamadım zaten. İki gün Kuşadası'nda kaldıktan sonra İzmir'e geldik ve Bensu'nun odasındayım. Hakan'ın e, yeğeni Bensu Nora'nın, o da bir altı aylık falan. E, onun odasındayım şu anda. Gördüğünüz gibi daha şimdiden makyaj masası hazır, onu bekliyor. Çok güzel. Bundan biz de yapalım bence İstanbul'a döndüğümüzde. Zaten yatak odasındaki şifonyere bir takı dolabı yapacaktım. Böyle çevresine de yapmayı planlıyordum. E, Trendyol'da da böyle yapıştırıp kullanabileceğiniz ışıklar var. Onlardan alıp böyle yapıştırabiliriz. Güzel olur. Bugün miskinlik günümüz. Ne, neydi ya? Bugün pinekleme günümüz. O yüzden ben de bugünü kendimce elimde olan malzemelerle bakım günü ilan ediyorum. Daha doğrusu bakım saatleri ilan ediyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaktan tırnaklar, ojeler gitti. Ojelerimi değiştireyim. Bir tane maske yapayım. Öyle yani. Şu an yapabileceklerim <laughs> bunlar. Yanıma çok fazla bir şey almadım. Şöyle yapayım. Maskemi süreceğim. Maskemi sürerken de tırnaklarımı e, temizleyeceğim. Tekrar ojelerimi süreceğim. Evet. Maske olarak benim sevdiğim bir marka var. E, genelde hep şey kullandım. Düz siyah maskesini kullandım. E, bir de şöyle bir e, çeşidi varmış. Bunu deneyeceğim şu anda. Maskeyi de Begüm'den ödünç aldım. <laughs> Çünkü maskemi de almamışım ama maske yapmam lazım yani. Bunun siyah maskesini yaptığımda yüzdeki böyle ince tüyleri de alıyor. O çok rahat oluyor. Genellikle üşendiğim zamanlar maske yapıyorum böyle yüzümdeki ince tüyler de alınıp gitsin <laughs> diye. Maskeye de hafif ten gözükecek şekilde sürmemiz gerekiyormuş. Öyle yazıyor. Normalde ben bayağı kalın kalın sürüyorum. Temiz cilde uygulamak gerekiyor tabii ki. Ben zaten yüzümü yıkadığım için o yüzden rahatlıkla uygulayabiliyorum şu anda.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Eğer cildiniz kuruysa yirmi dakika, yağlı bir cildiniz varsa yirmi beş dakika bekletmeniz gerekiyormuş. Ben normalde yarım saat bekletiyorum. Niye? Çünkü karma bir cildim var. Ben normalde yarım saat bekletiyorum. Şey olsun, kesin olsun. Şimdi ojeleri çıkaralım. Bakayım yanıma ne renk oje almışım. Sadece kırmızıyı ve, e, pazartesi Gizem'in düğününde süreceğimi düşündüğüm. Bozuk. Bozulmuş. Çok güzeldi bu oje ama bozulmuş. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben, e, maskemi beklerken ojemi sürmeyi planlıyordum. Ama sonra yemek yapacağımı, bulaşık yıkayacağım aklıma geldiği için ojemi sürmedim. Şimdi, e, maskemi çıkartacağım. Hemen bir peçete alıp geliyorum. Evet, peçetemi buraya serdim ki, e, masaya dökülmesin. E, yarım saat geçti yaklaşık olarak. Şimdi soyacağız maskemizi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz maskemizi soyduk. Yüzümüzdeki kirleri aldığı söylenebilir. Burası tam kurumamış. Ben maskeyi yaptıktan sonra yüzümü tonikle temizliyorum.
Bir ara Gülşan video mu çekiyorsun?
Ne oldu?
Bir ara Gülşan şunu giysin de bir mankenlik yapsın, bana göstersin ya.
Aklıma da geldi. Şimdi giyerim. Hakan'ın annesine elbise aldık da benden denememi istemiş. Bakalım üstte nasıl duruyor <laughs> diye. Şimdi yüzümü temizleyeyim. Güzelce. Elbiseyi deneyeyim. Elbiseyi deneyeyim. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Dün en son e, bakım yapacağım dedim. Sonra yemek falan yaptık. Akşam yemeği yedik. Derken zaman geçip geçti. Geçip geçti zaman. <laughs> Geçip gitti. E, bugün de kahvaltıya geldik. Rahatla At Çiftliği, kahvaltı salonu, spor tesisi gibi bir yer, böyle atların yürüyebileceği yer var. Ve burada atlar var. Söke Kuşadası İzmir vlogunun üçüncü partı bitti. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Videoları beğeniyorsanız beğene tıklamayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.